Bugün sizlerle beraber Tunç Gamer bir kanalına tekrar hoş geldiniz. Saçlarımı kestirdim. Şimdi bugün sizlerle beraber Happy Glass'ta devam ediyoruz. En son böyle bir yerdeydim. Şöyle. Teşekkür güzel. Bir de bugün benim rotik kalemim geliyor. Evet. Hem de kırmızı sıfır yedi. Ve gene demirden. Ya babacığım böyle bir şey olacağını bilmiyordum ki ben. Götürmeyeceğim zaten. Mikroyu götüreyim çünkü rotik daha değerli benim için artık. Ya da Uraslar'da test çözerken kullanabilirim. Arkadaşlar şu ama ya hadi sen bu ne? Nasıl geçeceğim ki ben buraya? Bir saniye. Allah'ım ya Rabbim. Olur. Yeşil. Yeşil. Tamam arkadaşlar devam ediyoruz. Hadi. Ya hepsi oraya düştü şimdi de yeter. Vallahi delireceğim arkadaşlar. Şöyle bir şey yapsam. Ee, tabi efendim. Hiç kullanacağım ben. Bu ne ya? Bu ne biçim reklam? Devam ediyoruz. Gerçekten böyle bir şey. Ha. Nereden aklıma gelsin bu? Devam edelim. Hmm. Bu sefer de oynayalım abi. Tabii efendim. Şöyle, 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 şöyle bir kare yapsam. Hayır. Dikdörtgen. En sağlamları. Abi boş ver ya. Devam edelim. Tabii efendim. Çok çok kısa çizdim. Çok kısa çizdim. Kısa çizdim. Öyle yapsam. <gasps> Hadi be. Oluyordu.
Hayır, iki yıldız oldu. Kabul edilmiyor. Kabul edilmiyor. Kabul edilmiyor. Reklamlar başlar şimdi. Birazdan level kırk dörde gelmişim. Yok artık.
Hey, move!
Ne oluyor? Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Mesela ben buradaki kalemi açacağım. Şimdi ben mantıken şöyle kareymiş gibi şöyle bıraksam su buradan gelir, hop içine düşebilir. Yani böyle bir mantığı var. Bu bu olmayabilir. Denemekte fayda var. Ha, bunu biz tamam bunu biz yapmıştık yapmıştık. Hayır. Ya illa o saniyeye bekleyeceğiz ha. Küçük bir tanecik. Kare çizsem. Ah kare. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Tamam yerden. Tamam. Çok küçük bir kare çizsem. Şu kadarcık bir tane. Tamam, üç yıldız. Hadi. Hepsi bu tarafa gitti, Allah kahretmesin. Dur. Gene küçük bir tanecik kare çizdim. Çizsem şöyle. Hop, orta şöyle kapatsam. Hayır. Aa. Yetti ama. Ya yeter. Bir fayda yaramadı ki. Aa. Al çizgi üstüne geldi. Benim bardak gitti.
Şöyle. Aa, yeter. Vallahi delireceğim. Yeter vallahi, yeter yeter. Düşme. Ne yapacağım? Aa. Al. Bir saniye. Şuradan başlayayım şöyle. Kıvırsam. Hadi. Allah bayılacağım, yeter. Ya kare çiziyorum ben ya. Al iki yıldız umurumda değil. Artık vallahi yet. Karede bir şey yaramaz. Yok artık. LeBron James yok. Küçücük bir kare çizdim. Üç yıldız almış olurum. Yok. Yok, ben bayılacağım. Ya daha az önce nasıl yaptım? Allah'ım yarabbim. Allah'ın cezası. Şuraya bir tane daha çizgi. Yeter yeter. Bu benimle dalga geçiyor. Yok. Son on hakkım var. on hakta da yapamazsam kanalımı siliyorum. dokuz. dokuz kaldı. Şöyle yapsam. Oh, yeter. Yeter. Al. Yeter yeter. Lan cezası. Tam karenin üstünün de karesinin de karesinin üstüne bir tane daha kare kare kare. Ya bu her türlü dönüyor, yeter.
Ya bir bölüm yapacağız alt tarafı ya. Hemen. Tabii efendim. Sakinim. Hadi. Bir zaman Allah bu bir kere tekrarlıyor oyun ya. Vallahi yeter. Hint alıyorum. Ya daha bir bölüm geçtim. on dakika oldu, bir bölüm geçtim. Vallahi bu video acayip uzun sürecek. Ya arkadaşlar bu arada Red Bull serisinden daha çok kızdım. Bitti biliyorsunuz ki Red Bull serimizde. Kim aklına gelsin bunu? Tabii efendim, oldu oldu. Oldu olacak. Bir şeyler aradım. Ya şunu alacaktım. Benim kaç param var? Ya binlerce koydum var. Bir saniye. Şimdi arkadaşlar ana videoya geri dönüyorum. seksen sekiz levelden bitiremem ya o kadar. Flipping Glass oynayalım birazcık. Kahretmesin değil mi? Arkadaşlar özür dilerim, ara sıra da böyle konuşabiliyorum. Hmm. Hop. Bir daha şu.
Ya arkadaşlar üç bölüm geçti. Valla ben burada bitiriyorum ya. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.